Şimdi. Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubayazıt Deniz Balık Evi'dir. Şu gördüğünüz gibi e, Bahattin Bey burada bir hizmet yapılıyor. Merhaba Bahattin Bey. Ben şimdi mikrofonu açayım.
Merhaba Vedat Bey, hoş geldiniz.
Senin sesini almıyor. Şimdi alacak. Konuşabilirsin.
Vedat Bey hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkürler. Sağ olasın. Kolay gelsin.
Nasılsın baba, iyisin inşallah.
Ne yapıyorsun?
Böyle şu anda dışarıda bir ızgaramız var. Palamut pişiriyoruz.
Hı, çok güzel.
Aynı zamanda içeride de iki tane ızgaramız var.
Evet.
Aynı zamanda bir de ocağımız var. Üst katlara servis yapıyoruz. Teras kata servis yapıyoruz. İki kat lokantamız var.
Bırak bırak kamerayı.
İki kat lokantamız var. Aynı zamanda paket servisimiz var. Böyle gördüğün gibi çalışıyoruz. Doğu Beyazıt'ta hizmet yapıyoruz. Doğu Beyazıt'ta memnunuz.
Çok güzel. İstiyorsan gel buraya da bir çek.
Gelen, gelen, gelen bütün müşterilerimize teşekkür ederiz aynı zamanda.
Bakalım nasıl yapıyor.
Herkese minnettarız. Memnunuz babaya. Mücadele eden insanın her zaman ekmeği vardır.
Aynen doğrudur. İstiyorsan bir içeri de bir burayı çek. Abi de şurası. Bunun kilosu ne kadar?
Onun kilosu kampanya elli lira. İstemiz bugün elli lira baba.
Kilosu elli T L.
Her tarafta yüz lira, bende elli lira şu anda.
elli lira. Her tarafta yüz T L, sende elli lira.
Aynen, her tarafta yüz lira, bende elli lira. Kampanya.
Çok güzel. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir yerdir.
Teşekkür ederim.
Ee,
Gördüğünüz gibi işte şu anda Karadeniz hamsisi burada.
şöyle gel gel içeri gel.
Şu anda gördüğünüz gibi Karadeniz hamsi leblebi gibi, pirinç gibi.
Şöyle.
Pirinç, pirinç vallahi pirinç böyle değil yani, leblebi gibi. Gördüğünüz gibi pirinç.
Maşallah maşallah çok güzel maşallah. Bir de bunlar var.
İspravit elli lira, hamsi yüz lira.
Bunun kilosu da hangisi yüz lira? Bunlar yüz lira.
Hamsi yüz lira. Her tarafta yüz elli lira Karadeniz hamsi, bende yüz lira efendim şu anda. Gördüğünüz gibi istavrit elli lira.
elli lira.
Sarı kanı <coughs> gördüğünüz gibi e, lidaki, çupra yüz elli lira kilosu. Alabalık her tarafta iki yüz lira, bende yüz elli lira. Gördüğünüz gibi müşteriler hepsini görsün yani. Hepsi etiketli aynı zamanda çeşit çeşit, rengarenk balık çeşitleri.
Bir de kendi numaranı söyleyebilir misin?
Hizmet bizden, hizmet bizde, alması sizden gençler.
Numaranı bir söyle. Adres söyle. Adres söyle adres.
Burası şu anda Bayazıt Pasaj yanı. Meyrem Ana Caddesi, No elli.
Numaranı.
Deniz Balık Evi. Gördüğünüz gibi şurası, ustam çeker misin? Ocak bölümü. İki tane ızgaramız ileride.
Ocak bölümü evet.
Ee, sizi, sizi tabii tabii balıkları burada yapıyoruz.
Balıkları burada yapıyorsunuz. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi bütün balıklar hepsi burada yapıyor. Bütün tavalar hepsi hazır. Müşteri e, evet dediği zaman şu anda burada hepsi hazırlanmışlar. E, bu tabaklarla gördüğünüz gibi şöyle.
Aynı zamanda sadece o değil Vedat abi.
Hepsi böyle hazırdan bekletiliyor.
O değil, şu anda tezgahda olan bütün balık çeşitlerini pişiriyoruz.
Müşteri, şimdi müşteri nasıl geldiği zaman bunu hepsi içeri veriyorsun değil mi?
Tabii hem ızgaramız orada yanıyor hem de orada ocağımız var. Burada pişiriyoruz.
Evet.
Hem paket servis yapıyoruz hem kiloyla pişiriyoruz. Aynı zamanda üç kata iki kata da servis yapıyoruz. Bir teras kata sizi çıkaracağım. Bir de orta kat.
Şimdi üst kata mı çıkacağız?
Tabii buyurun gelin.
İşte biz bir üst kata çıkalım. Şöyle gördüğünüz gibi çeşit çeşit e, salatalık görünüyor. Gel gel. Yukarı doğru gel. Şunu sesin orada alıyor, haberin olsun. Ee, şöyle gördüğünüz yer burası da oturma yeri, aile aile yeridir.
Burası aile salonu. Burada oturmak isteyenler burada oturur. Burada istemeyenler de yukarıda teras terasımız var. Aynı zamanda renk.
Bahattin abi bir de bunu güzel yapmışsın.
Ee, vallahi her zamanki gibi söylediğim gibi Nuh'un gemisi, Meteor Çukuru, İshak Paşa Sarayı, Ahmet Hali Türbesi, Ağrı Dağı.
Güzel, çok bir desen vermiş.
Aynı zamanda ben Balıkgöllüyüm. Samanlı köyündeyim.
Bu da balık gölü.
Bu da bizim köyün balıkları.
Sen hangi köylüsün?
Ben Balıkgöllüyüm, Samanlı.
Samanlı köyü, balık gölü.
Yani Kürtçesi Kuştiya.
Kuştiya, ben de Kuştiya.
Aynen. Babam gel.
Şöyle şu anda yukarı doğru çıkıyoruz. Bahattin Bey ile.
İşte cennetin bir parçası da burada.
Maşallah ne güzel bir yap, yapmışsın. Çiçekler. Çiçekler gördüğünüz gibi yemyeşil bir yer yapılmış şöyle. Ailece geldiği zaman burada oturabiliyor. Burada bir tane oturma yeri yapılmış.
Tabii burası, Vedat abi buyurun siz şöyle alayım.
Bahattin Bey burada bir güzel bir yer yapmışsın.
Tabii ki orası şark köşesidir. Aileler oturuyor.
Çok güzel.
Çoğunlukla aile buraya geliyor. Gelen müşterimize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Allah razı olsun.
Gerçekten de hepsinde ben memnunum. Kaliteli insanlar geliyor.
Allah razı olsun. Bahattin Bey bir numaranı söyleyebilir misin?
Ben numaramı söyleyeceğim.
İletişim numarası.
Şu anda burası dördüncü kat. Doğu Beyazıt'ta bir ilk Bahattin Deniz olarak ben burayı yaptım, inşa ettim. Çok bakımlı değil ama görünüşe bakarsanız gerçekten Türkiye'de böyle bir yer görmüyorum ben. Bırak Doğu Beyazıt'ı, Türkiye'de böyle bir yer görmüyorum.
Yani senin yerin daha çok güzel.
Ya ben bakım yapıyorum. Çiçekleri çok seviyorum. Doğayı çok seviyorum. İnsanları da seviyorum. Tabii insanlardan çok bitkileri seviyorum.
Allah razı olsun.
Ya gerçekten de bana oksijen veriyor, hayat veriyor bunlar.
Aynen, çok güzel çiçekler vermişsin.
Hani her akşam burada çıkarım. Müşteri gittikten sonra saat ondan sonra itibaren kapattığım zaman geliyorum, burada oturuyorum.
Bir çayımızı içiyoruz, bir kahvemizi içiyoruz.
Aynen aynen. Çok güzel.
üç beş tane arkadaşımızla sohbet ediyoruz. Gördüğün gibi hayat devam edip gidiyor.
Allah razı olsun.
Sen de hoş gelmişsin Vedat abi bu arada.
Allah razı olsun. Hoş bulduk.
Ben senden çok memnunum.
Teşekkür, Allah razı olsun.
İnan ki sen kaliteli bir insansın.
Sen de kalitelisin. Allah razı olsun. Sen bir numaranı, adresini, şeyini söyle, biz burada şey yapalım.
Aynı zamanda ben ben adresimi şu anda söylüyorum. Burası Büyük Bayezid Pasaj yanı, Meyrem Ana Caddesi, Deniz Balık Evi. Telefon beş yüz kırk iki iki yüz yirmi altı otuz altı sıfır dört. İş yerinin telefonu bu. İletişim hattı bu. Şahsi telefonumu da vermişim. sıfır beş otuz bir iki yüz yirmi altı otuz altı otuz.
Sen her tarafın
Her iki telefonumuza insanlar yani bize irtibata girebilir.
sipariş gönderebiliyorsun her tarafa.
Tabii ben şu anda Doğu Beyazıt geneline yani hepsine sipariş gönderiyorum. Kiloyla balık pişiriyorum. Aynı zamanda paket servis yapıyorum. Porsiyon veriyorum. Her şey yani burada buraya gelen insanlara yok demiyorum. Yok yok.
Çok teşekkürler. Evet evet.
Her şey var.
Allah razı olsun. Hizmetin için teşekkürler.
Bütün balık çeşitleri şu anda yaklaşık yüzde yüz, yüzde elli çeşit şu anda bulunuyor. Daha yüzde ellisi de daha gelecek. Yani şu anda çok balıklar pahalıdır. Gerçekten ekonomik krizden dolayı millet alamıyor. Ama ben ekonomik krizi yenmişim. İnsanlar gelip burada balık yesinler.
Allah razı olsun.
Bak her tarafta şu anda istavrit yüz liradır. Ben de burada elli lira satıyorum. Tavuk, bizim bildiğimiz kırıntı çorbalık tavuğun kilosu elli liradır. Ben istavrit'i denizin kararını satıyorum. Hem de Karadeniz kilosunu elli, ben kilosunu elli lira veriyorum baba.
Sen burada çorba da veriyor musun? Hmm.
Yani ben insanlara tavsiye ediyorum. Buyurun gelin görün. Fiyatları görün, karşılaştırın. Kimi tercih ederseniz.
Aynen aynen.
Hizmet bizden, tercih sizden.
Aynen. Başka bir diyeceğim var mı?
Benim başka bir diyeceğim yoktur. Gelen müşterilerime de gelmeyene de kendilerine hepsine tek tek teşekkür ederim.
Adres Guti.
Valla gördüğünüz gibi mekan burası. Gelin burada huzur bulun. Ben nasıl huzur buluyorsam burada. Tabii ya, ya insanın her şeyi insanın istediği gibi değil. Ama bu çiçeklerin içinde, bu doğanın içinde ben huzur buluyorum. Gerçekten huzur buluyorum. Bir nebze de olsa ben burada oturuyorum. Biraz kafamı dinleyebiliyorum yani.
Allah razı olsun.
Ben herkese de tavsiye ederim. Gelin ha gelin bana burada yani ticaret amaçlı değilim. Gelin görün, oturun kahvem için, çayım için. Yemekse, yemek derken hepinize balık ikram edeyim. Gerçekten bunu ben işten söylüyorum. Kimin parası da yoksa buyursun gelsin, Vedat Baltan da şahittir. Ben herkese balık ikram edeyim.
Allah razı olsun.
Ben garibanların yani yani şöyle diyeyim, garibanları gerçekten ben öncülük veriyorum. Eğer parası olmayan insanlar varsa gerçekten gelsinler bu mekanda balık yesinler, bizim ikramımızdır.
Allah razı olsun.
Benim diyeceğim bu kadar. Herkese teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, saygılar.
Arkadaşlar burası Ağrı Doğubayazıt Meryemana Caddesi, Deniz Balık Evi. Biz buradan video bitireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Ağrı Doğubayazıt Deniz Balık Evi. Şöyle gördüğünüz gibi Deniz Balık Evi. Adres olarak e, Pazazat Caddesi, Ağrı Doğubayazıt.
Ee, şurası Pazar Arası. Burası Nuhane Okulu tarafında. Burası da Meryemana Caddesi. Adres belli olsun, dışarıdan çekiyorum.